Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Tevfik Erkrabia, Türk ziyaretçilerin hac ve umre ile ilgili tüm detaylara kolaylıkla ulaşmaları için Türkçe olarak hazırladıkları elektronik uygulamayı yarın akşamdan itibaren hizmete açacaklarını kaydetti. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Tevfik Erkrabia, Türkiye ziyaretinin ikili ilişkileri ortak çıkarlar doğrultusunda işbirliğine dönüştürme hedefi taşıdığını söyledi. Türkiye'ye ziyarette bulunan Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı Rabia, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ile İstanbul'daki bir otelde ortak basın toplantısı düzenledi. Rabia, bu ziyaret aynı zamanda iki ülkenin hükümetleri arasındaki stratejik tarihi ilişkileri, çeşitli alanlarda ortak çıkarlara hizmet edecek şekilde işbirliğiyle geliştirmeyi hedefliyor dedi. Hac ve Umre hizmetleri için Türkçe uygulama açılıyor. Kutsal topraklar Mekke ve Medine'deki tarihi yapıların restorasyonu için bir şirket tahsis edildiğini belirten Rabia, yarın da Kültür ve Turizm Bakanı'nın yanı sıra hac ve umre organizasyonlarında faaliyet gösteren birçok Türk ve Suudi Arabistanlı şirket ile bir araya geleceklerini kaydetti. Ayrıca Türkiye'den hava yolları firmalarıyla Suudi Arabistan'a umre ziyaretleri ve ulaşım kolaylığı sağlama konusunu ele alacaklarını dile getiren Rabia, kutsal topraklarda restorasyondan sonra açılacak 100'den fazla tarihi yapıyla İslam tarihi ve Hazreti Peygamber'in hayatını daha iyi anlamaya yönelik ziyaret imkanları olacağını söyledi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.